Değerli üreticilerimiz merhaba. Bu videoda sizlere yüksek verim ve yüksek yağ oranı sunan ayçiçeği çeşitlerimizden M doksan altı C L P elli biri anlatıyor olacağım. Yüksek verim potansiyeli ve yüksek yağ oranına sahip süper güçlü M doksan altı C L P elli bir. SmartOR platform markamız altında yer alan M doksan altı C L P elli bir, Orobanş parazitine karşı güçlü, Mildiyö hastalığına genetik toleransı ve herbisit toleransı yüksek bir ayçiçeği çeşididir. Orta erkenci olan çeşidimiz sap ve kök sisteminin sağlamlığıyla ön plana çıkmaktadır. Tabla yapısının eğik ve dış bükey olması tabla yanıklığına ve kuş zararına karşı dayanıklı olmasını sağlamaktadır. Kuraklığa karşı da yüksek derecede dayanıklı olan M doksan altı C L P elli biri farklı toprak tiplerine olan adaptasyon kabiliyeti sayesinde tüm bölgelerde güvenle tercih edebilirsiniz. Çeşitlerimiz hakkında detaylı bilgi almak ve bölgenize uygun ekim önerilerini de alabilmek için tamamı ziraat mühendislerinden oluşan MAY Tohum uzmanlarına web sayfamızdan ulaşabilirsiniz. Bereketli günler dileriz.